Herkese merhabalar. Şimdi bugün yaşadığım bir sıkıntıyı size paylaşmak istiyorum. Az önce bir 10 dakikalık video çektim. Ama sinirden ağzım çok bozulmuş. O yüzden bu videoyu bir daha çekiyorum. Şimdi bu gördüğünüz yol, görüyorsunuz. İki şeritli şehir içinde bir yol. Dönüyorum. Görüyorsunuz. Geçme yasağı var ve yol tek şeride iniyor. Eşim burada işinden evine dönerken arabamızla hemen şu beyaz arabanın gittiği yerde bir trafik kazası oluyor ve duruyor trafik. Eşim de bu gördüğünüz kırmızı ışıkların önünde, yakınında, biraz gerisinde pardon, duruyor trafik durduğu için. Ki trafiğin açılmasını bekliyor. Şeridinde, sağ şeritte. Arkasından bir tane hafriyat tırı gene bu arabanın geldiği gibi sağ şeritten geliyor. Baktı önde trafik duruyor. Hanım duruyor. Ondan sonrasında kendini sol şeride atıyor ki gördüğünüz gibi burada geçiş yasağı olan çizgi var. Ondan sonra da şurada motorun olduğu yere kadar açılıp sonrasında benim eşimi geçmeye çalışıyor ve geçerken benim eşimin arabasına takıyor. Sol arka kapıdan başlıyor, aynaya kadar gidiyor. Şimdi eşim haber veriyor ki ben sıkıştım. Yetiş. Düşünün, eşiniz size aradığında ben kaza yaptım, sıkıştım, yardım et diye aradığında siz ne yaparsınız? Gözüm kararmış, kalktım geldim. Artık nasıl kural ihlali yaptım, ne yaptım, ne ettim, nasıl geldim buraya motorla hatırlamıyorum. Geldim ki adam hala eşime bağırıyor. 55 yaşında bir adam. Bu adam gelmiş, eşimi tek görmüş. Ben şeridimdeyim, sen şeridinde değilsin. Sen benim kör noktama girdin. Sen bu yazıyı görmüyor musun diye arabasına da vurarak ondan sonrasında gelmiş eşimi korkutmuş. Sonuçta olay yerine geldik. Polis çağırdık. Adam bana da diklendi. Sonrasında polis gelmedi. İki kere 112'yi eşim aradı, bir kere ben aradım. Ekip gönderin, biz anlaşamıyoruz. Bizim cezamız neyse biz razıyız, lütfen gelin dediğimiz halde gelen giden olmadı. Yaklaşık 20 dakika sabahın 9'u 25 geçesinden 9'u 40 geçeye kadar burada oyalandık. Hiçbir şey yapamadık. Panikten ben de arabamdaki kaza tutanağını bulamadım. Bulsam ne olacak zaten? Adam diyor ki sen beni işimden ettin. Sen beni zarara uğrattın. Ben gideceğim. Gelmiyor polis. Ne yapalım? Adam dikleniyor. Salmak zorunda kaldım. Git dedim, ne yapayım yani. Zaten aklım başımdan gitmiş. Adamı saldık. Kaza tutanağı. Tamam. Tutanağı dolduralım. Doldurduktan sonra ne oldu? Doldurduktan sonra dayımız geldi. Daha doğrusu dayımız da gelmedi, neyse de. Bir şekilde tutanak tutuldu. Tutanak tutulduktan sonra dedim ki oğluyla muhatap oluyorum. Dayımız hala çalışıyor. Ben sabah 9'da 9.30'da çıktım. Şu an akşam saat kaç? Bakın 8.30. Şu an saat 8.30. 8.30. Yani neredeyse 12 saattir ben bu işin peşindeyim. Yemek yemedim. Yoruldum. Canım sıkıldı. Eşim korktu. Eşimi teselli etmeye çalıştım. Bir taraftan doldurduğum tutanakla sigortacıya ulaştım. Dosya açtırttım. Arabayı ustaya gösterdim. Ustaya gösterdikten sonra işte eksper için gün şey yaptık. Eksperin gelmesini bekliyoruz. Ondan sonrasında yani kısaca adam vurdu ve işine devam etti. İşine devam ettikten sonra ne oldu abi? Ben 12 saatimi harcadım ve arabamın maddi hasarını onartabilmek için belki bir hafta, belki 20 gün devam edeceğim çabaya. Ama adam işine devam edecek. Ben maddi, manevi zarara uğradım ve bu zararı devlet, abi siz kendi aranızda halledin diyerek beni bilmediğim, ne olduğunu bilmediğim adamların önüne attı. Eyvallah. Ondan sonrasında ne olacak? İşte herkesin yaşayıp da gördüğü, işte arabasının değeri gidecek, bozulacak. Ya orasında da değilim. Yani ben 20 gün belki uğraş vereceğim bu arabanın tamir edilebilmesi için ki adam işine devam edecek. Koca tır. Tıra hiçbir şey olmadı. Benim arabama oldu. Bir de en büyük zarar da sonrasında çamurluğuna taktığı demir koruma.
kaynaklı benim arabama çok zarar verdi. Belki o koruma da olmasa sadece göçük düzeltmeyle, ne bileyim aynanın tamiriyle uğraşıp olayı bitireceğiz ama şu anda iki kapısı boyanacak bu arabanın. Dediğim gibi içinizde diyen olabilir ya abartma işte kazadır oluyor. Abi kazadır oluyor ama ya olduğu zaman da bari adam işine gitmesin o günde. Ben işimden oldum. Eşim işinden oldu. Ya arabam bozuldu. Tamire ihtiyaç hale geldi. İhtiyaç duyar hale geldi. Ben uğraşıyorum şu anda. Ben niye uğraşıyorum abi? Ben niye uğraşıyorum? Malıma zarar veren adamın uğraşması gerekmiyor mu burada abi? Ya şükrediyorum ki eşimde bir şey yok. Eşimde bir şey olsa benim bugün ne yapacağım belli değildi abi. Yani ben bu adamı artık delik deşik mi ederdim? Yaralar mıydım? Boğazlar mıydım? Ne yapardım bilmiyorum. Ki araya girenler sağ olsun. Araya girenler sağ olsun. Ben o sinirle o adama nasıl geldiğimi bilmiyorum. Nasıl geldiğimi bilmiyorum. Yani çok normal bir hayat yaşamıyoruz. Hepimiz ekstrem bir simülasyondayız zaten. Rahat değiliz, huzurlu değiliz, mutlu değiliz. Ya bari en azından böyle sorunlar yaşadığımızda devletimiz böyle bizi bir şey yapsın. Elini omzumuza koysun. Ben buradayım desin ya. Ben buradayım desin. Sen rahat ol, sen evine git. Sen işine devam ediyorsan devam et, moralini bozma. Olur böyle şey ve ben ilgileneceğim desin. Ama yok, ben sabahtan beri koşturuyorum. Dediğim gibi sabahtan çıktım. Eve giremedim şu anda, açım. Yani neredeyse 12 saattir yemek yemedim. Ama 3 paket sigara içtim sinirden. Ama adam arıyorum ki işte belgeler için. Abi şu belgeni gönder. Dur namaza gideceğim. Namaz kılacağım. Abi şimdi az önceki videoyu bir paylaşsam epey bir linç yerdim. Abi ben burada mağdurum, benim kul hakkıma girmişsin. Sen orada para kazanıyorsun. Ben burada malım zarara girmiş. O olmuş, bu olmuş. Ben ne yapayım abi? Gel bir özür dile. Kardeşim şu an param yok de. Ama de ben de bunun altında kalmam. Hata benim de. Ki hata benim demiyor aga. Hata benim demiyor. Dese keşke. Diyeceğim ki yani eyvallah biz yaptırırız. O kadar da çiğ insanlar değiliz. Yaptırırız bir şekilde. Param yok diyene de yani acımasını da biliyoruz ama yok abi.
Dayıcım diyor ki benim hanımıma sen diyor benim kör noktama girdin. Kamera kayıtlarını aldım. Buradaki bölgede bir fabrikada. Benim eşim duruyor. Trafik sıkıştı diye. Adam geliyor o yanından geçmeye çalışırken takıyor. Takıyor abi işte. Kamera görüntüsü var. Ama ben bu hakkı ararken çok uğraştım bugün ya. Vallahi çok uğraştım bak. Ricayla minnetle insanlara abi çekerek. Hani bir şeyler olsun diye uğraşarak bu kamera görüntüsü aldım. Verenden de Allah razı olsun. Verdi sağ olsun. Ama vermeye de bilirdi. Ki vermiyorlar, polis gelsin falan dedi, önce bir söyledi. Yani biz eğilip büküldük bugün abi. Ben mağdurum. Ben niye eğilip bükülüyorum da? Ben niye eğilip bükülüyorum aga? Beni bugün mağdur ettiniz. Devleti de, memuru da, vuranı da. Yani ben hakkımı helal etmiyorum abi. Ben hakkımı helal etmiyorum. Bunu da sizle paylaşıyorum. Ama çok yoruldum, çok sıkıldım. Birileri bunları düzeltsin lütfen artık yani, lütfen. Lütfen, bu kadar zor değil ya. Hiç yurt dışında ülke görmedik mi yani? Gördük, orada hiç böyle değil ya. Hiç böyle değil. Polisi gelir, alır tutanağını, alkol muayenesini yapar. Eksiği varsa onu kontrol eder. Belki adamın eksiği var bugün. Onları tamamladı ben rapor doldurana kadar. Yani değişik mevzular. Ya ben destek istiyorum. Bazı şeylerin düzelmesini istiyorum. Bu ülkeden ümidim bitmiş değil. Yaşlanacağım burada. Buradayız yani. Bir yere gittiğimiz yok. Ama yani ben normal bir vatandaşım kardeşim. Beni koruyun ya. Benim gibileri koruyun ya. Çok mu zor? Değil abi. Değil. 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 Durum bu. Yani inşallah bu videoyu paylaşırsınız. Hani birkaç kişiye görse, herkes zaten aynı şeyden muzdarip de. Yani gidelim evimizde huzurlu uyuyalım yani. Ekonomik krizdi bilmem neydi, işsizlikti, sorunlardı. Bunlarla alakalı durumu geçtik. Evimize gidelim istiyorum. Rahat gidelim, rahat uyuyalım. Yani çok para kazanmayalım, sorun değil. Ama huzurlu olalım. Yarın öbür gün yolda birisi sizin de eşinizin içinde olduğu bir olay yaratır. Sizin de başınıza gelebilir bunlar. Yani bu sistem Herkesin şu anda bence yarası. Yani çözümü için birilerinin bir şeyleri başlatması gerekiyor. Başlatalım abi. Başlatalım. Yani ben harfiyat kamyoncularına, tırcılara, otobüsçülere şey değilim. Benim de tır ehliyetim var. Benim de otobüs ehliyetim var. Ben de bu işlerin biraz yakınındayım. Araç kullanıyorum. Büyük araç kullanabiliyorum. Hatadır olur. Ama yani hani magandalık seviyesine geldiği zaman iş değişiyor abi. İş değişiyor. Bu iş magandalık, vandallık, zayıfı zayıf görünce üste çıkma, bastırma, sindirme olayını aşmak gerekiyor. Dediğim gibi bugün 112'yi eşim iki kere, ben bir kere aradım. Ekip gelmedi. Yetmedi, karakola gittim. Sağ olsun oradaki amir ilgilendi. Ha, birkaç tanıdık komiserimiz de orayı aradı. Ya ben dedi ifadenizi alırım, olay savcılığa gider, şikayetçi olursunuz. Beklersiniz. 5-6 ay sürer dedi bu iş dedi. Yani niye sürüyor? Basit bir trafik kazası ya. 2 saniyede belki bir savcı olayı tamam bu kaza olmuş hemen çıkın cezasını verin bitsin gitsin dese olay çözülecek ama yani bu kadar mı yoğunsunuz ya? Ya ben uğraştım diyorum ya, 20-22 gün belki, hadi diyelim ki en kötü 2 hafta uğraşacağım. Ben işten geri kalacağım. İşverenim bana belki sıkıntı yaratacak. Yani hani bu yolları teker teker yaşayarak öğrenmek istemiyorum. Ya şuna bak. Al. Adam katil gibi gidiyor. Katil gibi gidiyor. Hani tek şoför siz değilsiniz ya. Neyse, sonuçta eksper raporu çıkacak. Büyük ihtimalle biz haklıyız. Zaten kamera görüntümüz var, fotoğraflarımız var. Ama sonrasında işte araba yapılması için bekleyeceğiz. Araba yapıldıktan sonra değer kaybı davası açacağız. Bir de onu bekleyeceğiz. Benim kaybettiğim zamanlarla alakalı ben şikayetçi olacağım. Ama yani ben niye bir sene bekliyorum? Neden bir sene bekliyorum veya işte 4-5 ay bekliyorum? Basit bir şey abi. Bu adam öldürmelik, organize suçluk bilmem nelik bir şey değil. Kaza oldu. Tamam. Haklı haksız çıkacak ortaya ve benim hakkımı ben uğraşmadan alabilirim diye düşünüyordum. Ama olmuyormuş öyle. Uğraşacağız. İşte yoruldum, sıkıldım. Bakalım ne olacak.
14-15 dakika olmuş. Çok uzattım. Derdimi anlamışsınızdır umarım. Yani bir yorum yapın, bir şey yapın. En azından yalnız olmadığımı hissetmek istiyorum ya. Birilerinin destek olduğunu görmek istiyorum. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.